Arkadaşlar bugün futbol oyunu oynuyoruz.
Let's start a revolution. Stand up all together now. One voice, one truth, one sound. Nobody gonna turn us down. Can't stay quiet no more. Let's break down the walls with the war. Let's start a revolution. Stand up all together now. Let's make a scene, make history. Here we go. Up on your feet, rise up and scream. Let them all know. We're gonna let them all know. We ain't gonna run, we ain't gonna hide. Try to take us down, still we're gonna rise every time. We got the power. We got the power. Let's start a revolution. Stand up all together now.
Arkadaşlar reklamı atlayıp geldim.
Down the walls with the war. Let's start a revolution. Stand up all together now. Let's start a revolution. Stand up all together now. One voice, one truth, one sound. Nobody gonna turn us down. Let's start a revolution.
Arkadaşlar ben reklamı atlayıp geliyorum. Bye. Reklamı atlayıp geldim arkadaşlar. Lütfen videomu like atıp abone olmayı unutmayın.
Stand up all together now.
Maç oynuyor arkadaşlar.
Maç başlamak üzere. Bugün çekişmeli bir maç görmeyi umuyoruz. Teknik direktörlerin kadro tercihleri. Maç başlamak üzere.
Tekrar edelim arkadaşlar.
Kare pas.
Al.
Ara pası gönderiyor. Tehlike şimdilik tersine döndü. Güzel blok. Defansın arkasına geçebilir. Kaleci için çok da zor değildi. Pas verecek alan arıyor. Tehlike şimdilik tersine döndü. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Faul. Bu bariz bir faul.
Ne? Kırmızı bir hareket mi hocam?
Böyle bir müdahalede potansiyel olarak harekete geçmek hakemin sorumluluğundadır.
Kırmızılık da varmış.
İlk yarının çeyreği biterken her iki takım da olumlu girişimlerde bulunuyor. Harika bir oyuncu için harika bir fırsat ama sonuç harika değil.
Bu nasıl olur?
Sahip olmayı sürdürmek istiyor. Öne doğru vuruyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. Güzel kurtardı. Güzel bilek hareketleri. Ara pası geliyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Uzun oynadı. Güzel blok. Henüz kimse topu ağlara sokmayı başaramadı. Geri pas. İleri doğru gönderiyor. Güzel blok. Güzel bir ara pası. Birebir de iyi oynuyor. Uzaktan vuruyor.
Ne harika bir fırsat. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı.
Şimdi arkadaşlar bu gol olacak. Bu gol size gelsin.
Çapraz bir uzun top.
Abi.
Zamanında müdahale.
Şöyle. Koş.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Arkadaşlar bu gol size
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
gelsin.
Gol! Gol, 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 gol! Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda. İlk yarının sonuna doğru iyi bir çaba.
1-0 devam ediyoruz. Geldim arkadaşlar, reklamı geçtim.
İkinci yarı başladı. Mükemmel savunmayla atağı durdurdular.
Al. Ben bir şey yapamam ki.
Faul düdüğünü çalıyor.
Evet.
Alan yaratmaya çalışıyorlar. Seçeneklerine bakıyor. İncelikle oynadı.
İnce o topu bakayım.
Baskı hataya zorladı. İleri doğru gönderiyor. Birebir de iyi oynuyor. Öne doğru vuruyor. Maçın 3'te 2'si tamamlandı.
Arkadaşlar bu gol size
Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor.
gelmez.
Oo, harika bir kurtarış.
Alsana.
Güzel blok.
Aferin.
Defansın arkasına geçebilir. Topu çaldılar. Maçı önde götürüyorlar. Savunma yaptıkları sürece galibiyet onların olacaktır.
Bu gol size gelsin.
Topu ileriye taşıyor. Kaleciden harika bir öngörü.
Nasıl? Gelmesin hadi arkadaşlar. O zaman bu gelsin.
Birebir de iyi oynuyor.
Bir fırsat.
Uy.
Kale vuruşu.
Aa. Arkadaşlar çalım size gelsin bari.
Derine doğru gönderiyor. Tam zamanında bir müdahale.
Arkadaşlar.
İyi bir ara pası.
Sen de
Ara pas.
Aa, geçti.
Defansın arkasına geçebilir.
Doğru. Immobile, Immobile, Immobile.
Pozisyonu bozuldu.
Immobile verdi pasını.
Güzel blok. Birebir de iyi oynuyor.
Gedson Fernandes aldı topu. İlerledi Fernandes pas verdi. Fernandes 2.
Kare pas.
Direto. Fernandes.
Öne doğru vuruyor.
Aa, güzel Immobile. Arkadaşlar bu gol size gelsin.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Gole bak, tam 90 astım.
Evet. O an bu an. İşte top gidiyor. Topu ileriye taşıyor. Öne doğru vuruyor. İleri uzun pas. Oyunu çok güzel okuyor.
Hayır.
Hakem son düdüğünü çaldı ve son skoru aldı.
Hemen bitti maç burada biter.